Herkese merhaba, Demirci Köy Çiftlik Üretim Atölyemizden kucak dolu sevgiler, selamlar. Bildiğiniz gibi dün açılışımızı yaptık. Göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alaka için teşekkür ederiz. Bizler de bu ilgiyi karşılıksız bırakmama adına 7 Kasım Pazartesi'den 14 Kasım Pazartesi'ye kadar muhteşem bir kampanya başlattık. Ve bu kampanya kapsamında şu an en çok satılan ürünlerin başında gelen ince kabuklu cevizimiz ve duble kestanemizle alakalı bir kampanya başlattık. Cevizimizin bildiğiniz gibi en önemli özelliği görmüş olduğunuz gibi rahat kırılıyor olması ve kırıldıktan sonra ise şu şekilde gördüğünüz gibi tamamen beyaz dolgudan oluşuyor olması. Şu şekilde de göreceksiniz. Bununla birlikte bu sene coğrafi işaret almış olan Simav'ımızın muhteşem kestanesini de deneyimlemek isteyen müşterilerimiz bu kampanyadan faydalanabilir. Bir hafta sürecek olan bu kampanyamıza bize WhatsApp yoluyla veya DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Doğal ürünlerin adresi olan Demirci Köy Çiftlik her zaman en gözde, en lezzetli ürünleri sizlerle buluşturmaya devam edecek. Bizleri takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.